Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci sınıf matematik derslerinin ikincisiyle yine birlikteyiz. Bugün sizlerle EBOB EKOK konusuna bakacağız. EBOB dediğimiz ifade iki veya daha fazla doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüdür. Ve bunları kısaca EBOB şeklinde gösteririz. Şimdi on sekiz ve yirmi dört sayısının ortak bölenlerini bulmak istiyorsak öncelikle on sekiz sayısının bölenlerine bakalım. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizdir. yirmi dört sayısının bölenlerine bakacak olursak bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörttür. Bunların ortak olanları bir, iki, üç ve altıdır. Bunların içinde en büyük olan altıdır. Yani on sekiz ile yirmi dört sayılarının EBOB'u altıya eşittir diyebiliriz. Bunu her seferinde bu şekilde bütün bölenlerini bularak yapmak biraz zaman kaybına sebep olacak. Geçen günkü dersimizde yaptığımız algoritmadan yararlanacak olursak on sekiz ve yirmi dört sayıları her ikisi de ikiye bölünür. dokuz ve on iki. İkisini de böldüğü için işaretliyoruz. Tekrar ikiye böldüm. üç, pardon. Tekrar ikiye böldüğümüz zaman dokuz ve altı. ikiye böldüğümüz zaman dokuz ve üç. üçe böldüğümüz zaman üç ve bir. İkisini de böldü, bunu da işaretliyoruz. üçe böldük bir. Her ikisinde de biri bulduğumuz için sonucumuz tamamlanıyor. İşaretlediklerimizi on sekiz ile yirmi dört sayıları, işaretlediğimiz sayılar iki ve üçün çarpımı yani altı, ortak bölenlerini bu şekilde algoritmayı kullanarak bulabiliyoruz. Bir sonraki örneğimize bakacak olursak yetmiş beş ve elli sayıları, yine aynı şekilde elli ve yetmiş beş sayıları ikiye böldüğümüz zaman yirmi beş ve yetmiş beş, ikisini de bölmediği için işaretleme yapmıyoruz. üçe böldüğümüz zaman yirmi beş, yirmi beş, yine ikisini bölmedi. beşe böldüğümüz zaman beş, beş, ikisini de böldü, işaretliyorum. Tekrar beşe bölüyorum. İkisi de bir. bir oldu. Sonucumuz tamamlandı. Ortak bölenlerinin en büyüğü elli ve yetmiş beş sayılarının en büyük ortak böleni beş çarpı beş yani yirmi beş sayısına eşittir diyoruz.
Bu sayılar bize her zaman bildiğimiz doğal sayı şeklinde verilmeyebilir. Bunun yerine asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde verilebilir. Eğer sayılar asal çarpanlarına ayrılmış şekilde veriliyorsa ortak bölenlerini bulurken aynı asallardan kuvveti küçük olanların çarpımını almak zorundayız. Örneğimizde olduğu gibi A sayısı iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş olarak, B sayısı iki üzeri üç, üç üzeri iki ve yedi olarak verilmiş. Bunların ortak bölenleri aynı asallardan kuvveti küçük olanlar dedik. Ama buradaki kuvvetler eşit. O zaman bunlardan herhangi birisini alıyoruz. iki üzeri üç. üçlere baktığımız zaman burayı yanlış yazdık. üç üzeri iki ve üç üzeri üç. Kuvveti küçük olanı alacağımız için üç üzeri iki. beş A sayısında var ancak B sayısında yok. Dolayısıyla beşi alamıyoruz. yedi sayısı B sayısında var ama A sayısında yok. yediyi de alamıyoruz. Dolayısıyla işlemimiz tamamlanmış oluyor. Ortak bölenleri sekiz çarpı dokuzdan yetmiş iki olarak karşımıza çıkıyor. Yine benzer bir örnek K ve L sayıları için. Bize asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verilmiş. Ortak olanlara bakacağımız için iki sayısı L'de var ancak K sayısında yok. Dolayısıyla iki sayısı ile ilgili bir işlem yapamıyoruz. üç sayısı bu sefer K'da var ama L'de yok. Bununla ilgili de işlem yapamıyoruz. Ortak olan sadece beş asalı var. Kuvveti küçük olanı alacağımız için beş üzeri ikiyi alıyoruz. Aynı şekilde yedi sayısı her ikisinde de var. İkisinin de kuvveti bir olduğu için herhangi bir tanesini alıyorum. yedi. Yani yirmi beş çarpı yediden yüz yetmiş beş olarak ortak bölen, ortak bölenleri karşımıza çıkıyor. Konu olarak ortak katlarından devam edelim. Daha sonrasında yine karma örnekler çözeceğiz. Ortak kat dediğimiz ifade de yine iki veya daha fazla doğal sayımız olacak. Bunların katlarını bulacağız. Katlarında da ortak olanları alacağız. otuz altı ve kırk sekiz sayılarının ekokuna bakmak istersek, yine algoritmayı kullandığımız zaman ikiye bölüyorum. on sekiz ile yirmi dört. ikiye bölüyorum. dokuz ile on iki. Burada işaretleme yapmadık. Ortak bölenleri bulurken her ikisini de bölen sayıları alıyorduk. Ancak burada ortak kat olduğu için daha büyük bir sayı elde edeceğiz. Dolayısıyla ikisini de aynı anda bölenleri işaretlemek zorunda değiliz. Bu taraftakilerin tamamını alacağız. ikiye bölüyorum. dokuz ile altı. ikiye bölüyorum. dokuz ile üç. üçe böldüm. üç ile bir. Tekrar üçe böldüğümüz zaman bir. biri bulduk. Sonuçlarımız bitti. Ortak katları otuz altı ve kırk sekiz sayılarının iki üzeri dört tane kullandık. iki üzeri dört çarpı üç sayısını iki tane kullandık. üç üzeri iki. Yani on altı ile dokuz sonucumuz yüz kırk dört olarak karşımıza çıkacak. on beş ve yirmi sayılarının ortak katını bulalım. on beş ve yirmi. ikiye böldüğümüz zaman bölünemediği için on beş kalacak. yirmiyi ikiye böldük on. ikiye bölüyoruz. Yine on beş ve beş. üçe bölüyorum. beş ve beş. beşe böldüğümüz zaman her ikisi de bir. bir oldu. Yine sonucumuzu tamamladık. Ortak katlarına baktığımız zaman da iki sayısını iki sefer kullandık. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. Yani dört çarpı on beş sonucumuz altmış olarak karşımıza çıkacak. Ortak bölenlerinde yaptığımız gibi sayılar doğal sayı olarak ya da tam sayı olarak verilmek yerine çarpanlarına ayrılmış şekilde verilirse bu sefer ortak kat, ortak bölenlerini bulurken aynı asallardan kuvveti küçük olanı alıyorduk. Yalnız ortak katlarını bulurken bu sefer kuvveti büyük olanları alacağız. Ortak asallarda kuvveti büyük olanlar. Bunun yanında farklı asallar varsa bunların tamamını da almak zorundayız. X sayısı iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş olarak verilmiş. Y sayısı iki üzeri iki, üç üzeri üç olarak verilmiş. Ortak katlarına bakarsak X ve Y sayılarının aynı asallardan bu sefer kuvveti büyük olanları alacağız. Yani iki üzeri üç.
Üçler her ikisinde de ortak. Burada da üç üzeri üç kuvveti büyük olanı alıyoruz. Farklı asallar dedik. Buraya beşi alacağım. Aslında farklı asal derken biz buraya beş üzeri sıfır yazsak sonucumuz değişmez. Sıfırıncı kuvvet, sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için yazsak da sonucumuz değişmez. Bize verilen ifadede kuvvetimiz bir, olmayan ifadeye sıfırıncı kuvvet olarak tanımladığımız zaman yine kuvveti büyük olanı almış oluyoruz aslında. Ama biz bu gösterimi her seferinde yazmayacağımız için farklı olan asalları yazıyoruz deyip işlemi sonlandırabiliyoruz. Yine bize asal çarpanlarına ayrılmış şekilde verilen D ve E sayılarına bakarsak, ortak katları aynı asallar dedik. iki sadece E sayısında var ancak D sayısında yok. Dolayısıyla iki üzeri iki olarak bunu alıyoruz. üç sayısı her iki asalımızda da var. Birisinde ikinci, birisinde üçüncü kuvveti. üç üzeri üçü alıyoruz. beş her iki sayıda da var. Yine kuvveti büyük olan beş üzeri dördü alıyoruz. yedi sayısı sadece D'de var. E sayısında verilmemiş. Bunun yerine de yedi üzeri dört olarak alıyoruz. Üslü sayılarda kuvvetler büyüdükçe sonuç büyüyeceği için bunun çarpımını bulup da doğal sayı olarak yazmak zorunda değiliz. Bu şekilde de bıraksak sonucumuz doğru olacaktır. Ortak bölen ve ortak katlarla ilgili genel özelliklere bakacak olursak. Birinci özelliğimizde iki doğal sayının ortak böleni ile ortak katının çarpımı, yani E B O B ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Bu kuralı uygulayacak olursak E B O B altı ile kırk sekiz çarpı ekok altı ile kırk sekiz dediğimiz zaman bunlar altı çarpı kırk sekize eşit olacak demektir. Ortak bölenlerini bulmak istersek altı ve kırk sekiz algoritmayı kullanmak zorundayım. ikiye böldüğümüz zaman üç ve yirmi dört, ikisini de böldü işaretliyorum. ikiye böldüm üç, on iki, ikiye böldüm üç, altı, ikiye böldüm üç, üç, üçe böldüm her ikisi de bir. Burada ortak bölenleri altı ile kırk sekiz altı olarak bulacağım. Bu tarafta oluşan bütün sayıları çarptığımız zaman da ekoklarını bulmuş olacağız. iki üzeri dört tane kullandık. iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir yani kırk sekiz. Şimdi bulduğumuz bu değerleri yerine yazdığımız zaman şuradaki ifadeden altı çarpı altı, altı çarpı kırk sekiz ortak bölenleri ve ortak katlarının çarpımı yine altı çarpı kırk sekiz, bunlar da sayıların çarpımına karşılık gelecek. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafında aynı sayılar olduğu için bu ifademiz doğrudur diyebiliriz. Çözümlü bir örneğimiz var. Ortak bölenleri dört, ortak katları kırk sekiz olan iki sayı. Bu sayılardan bir tanesi on ikiymiş. Diğer sayı kaçtır? Ortak bölen dört, ortak kat kırk sekiz ve sayılardan bir tanesi on iki. Verilen ifadeleri yerine yazdığımız zaman ortak bölenle ortak katın çarpımı A sayısı ile B sayısının çarpımına eşittir. A'yı bize on iki olarak verdi. Ortak bölen dört çarpı ortak kat kırk sekiz, yani dört çarpı kırk sekiz on iki çarpı B'dir. on iki ile kırk sekiz sadeleştirdiğimiz zaman dört çarpı dörtten B sayısını on altı olarak bulabiliyoruz. İki sayının çarpımı yüz seksen. Diğer bir örneğimizde ortak böleni dokuz ise ortak katı kaçtır? Yine biraz önceki kuralımıza bakarsak EBOB ile EKOK'un çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Yani ortak bölenini biliyorum dokuz çarpı bu sayıların ekoku sayıların çarpımını bana vermiş yüz seksen. Bunlar sadeleştirildiği zaman ortak katları yirmi olarak karşımıza çıkacak. Ortak bölenleri dokuz, ortak katları yirmi olan bir sayıdan bahsediyoruz demektir. İki doğal sayıdan birisi diğerinin tam katı ise bu sayılardan küçük olan ortak bölenlerinin en büyüğüne, büyük olan da ortak katlarının en küçüğüne eşittir. Aslında buna bir örnek vermiştik biraz önce altı ve kırk sekiz sayılarıyla. Şimdi başka bir örnekte bakalım. Bunların dokuz ve on sekiz sayıları, dokuz ve on sekiz sayılarının ortak bölenini bulmak istersem ikiye böldüğümüz zaman dokuz dokuz, her ikisini de böldüğü için işaretliyorum. üçe böldüğüm zaman üç, üç. İkisini de böldü işaretliyorum. Özür dilerim. Şurada bölmedi. Şunu işaretlemiyoruz. Tekrar üçe böldüğümüz zaman bir, bir. Burada ortak bölenleri dokuz ile on sekizin üç çarpı üç yani dokuzdur. Ortak katları dokuz ile on sekizin iki çarpı üç çarpı üç yani on sekizdir. Ortak bölene baktığımız zaman sayılardan birisi yani küçük sayıya eşittir. Ortak kata baktığımız zaman da diğer sayı yani büyük olan sayıya eşittir. Aşağıdaki doğal sayıların ortak bölen ve ortak katlarını bulalım. yirmi beş ile yetmiş beş. yetmiş beş sayısı yirmi beşe tam bölünebilen bir sayıdır. Dolayısıyla artık işlem yapmamıza gerek yok. Ortak bölenleri küçük sayıya yani yirmi beşe eşittir. Ortak katları ise büyük sayıya yani yetmiş beşe eşittir. İkinci örneğimize baktığımız zaman yirmi yedi ve seksen bir. İlk örneğimizde olduğu gibi seksen bir sayısı yirmi yedi sayısına tam bölünebilir. Dolayısıyla yine ortak bölenleri küçük sayıya, ortak katları ise büyük sayıya eşittir. Üçüncü örneğimizde aynı. Sayılarımız on ve yirmi. onu iki ile çarptığımız zaman yani onun iki katı, tam katı yirmiye eşittir. İkinci sayıya eşittir. Dolayısıyla ortak bölenleri küçük sayı ona eşittir. Ortak katları ise büyük sayı yirmiye eşit olarak karşımıza çıkacaktır. Bir önceki dersimizde işlediğimiz aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar demek birden başka ortak böleni olmayan sayılardı. Aralarında asal sayılar birden başka ortak böleni olmayan sayılardı. Dolayısıyla aralarında asal sayılardan bahsediyorsak bu sayıların ortak böleni birdir. Bir önceki kuralımıza bakarsak ortak katı da bu sayıların çarpımına eşit olacaktır. yedi ile on sayılarına bakacak olursak yedi ve on sayısı yedinin bölenleri bir ve yedidir. onun bölenleri bir, iki, beş ve ondur. Yani birden başka ortak böleni yoktur. Dolayısıyla yedi ile on aralarında asaldır.
Kuralımıza baktığımız zaman ortak bölenleri aralarında asal olduğu için bire eşittir. Ortak katları ise sayıların çarpımına, yani yedi ile onun çarpımına yetmişe eşittir. Sayıların ortak bölenlerini ve ortak katlarını bulalım demişiz. üç ve beş her ikisi de asal sayıdır. Asal sayılar, geçen dersimizi hatırlayacak olursanız asal sayılar aynı zamanda aralarında asaldı. Dolayısıyla E B O B'ları bire eşittir. Bir önceki kuralımızdan ekokları ise bu sayıların çarpımına, yani on beşe eşittir. İkincisinde dokuz ve on bir, yine burada on bir sayımız asaldır. Asal olduğu için diğer sayılarla aralarında asallık gelecektir. E B O B'ları aralarında asal sayılar olduğu için birdir. Ortak katları ise çarpımlarına, yani doksan dokuza eşittir. Üçüncü örneğimizde yirmi bir ve yirmi beş sayılarını vermişiz. yirmi birin bölenlerine bakarsak bir, üç, yedi ve yirmi birdir. yirmi beşin bölenleri bir, beş ve yirmi beştir. Birden başka ortak bölenleri olmadığı için bu sayılar aralarında asaldır. Dolayısıyla ortak bölenleri bire, ortak katları sayıların çarpımına, yani beş yüz yirmi beşe eşittir. Karşımıza çıkabilecek bir örnek. Aralarında asal iki doğal sayının ortak böleni ve ortak katının toplamı yüz yirmi birdir. Aralarında asal demiş. Bu sayılara A ve B sayıları dersek, aralarında asal olduğu için A ve B'nin ortak böleni birdir. Ortak katları, bir önceki kuralımızı hatırlayacak olursak, üçüncü kuralımızı, aralarında asal sayıların ortak böleni bir, ortak katları da sayıların çarpımına eşitti. A çarpı B 'ye eşit olacaktır. Bunları topladığımız zaman, yani bir artı A çarpı B yüz yirmi bire eşitmiş. Buradan sayıların çarpımı yüz yirmi olarak buluyoruz. Bu sayılardan birisi on beş olduğu söyleniyor. Sayılardan herhangi birisinin yerine on beş yazarsak on beş çarpı B sayısı yüz yirmiye eşittir. Dolayısıyla B sayısı da sekiz olarak karşımıza çıkacak.
Aralarında asal iki sayının çarpımı kırk. Ortak böleni ile ortak katının toplamı nedir? Yine aralarında asallıktan bahsediyoruz. Aralarında asal dediği için ortak böleni daima birdir. Ortak katı ise bu sayıların çarpımına eşittir. Yani A çarpı B'dir. Bize sayıların çarpımını zaten vermiş. Burası kırk olacak. Dolayısıyla EBOB A B ile EKOK A B'nin toplamını sorduğu için bir artı kırk sonucumuz kırk bir olarak bulunacak. Evet arkadaşlar, bugünkü son örneğimiz A ile B aralarında asal sayılardır. Yine aralarında asaldır dediği için öncelikle bildiğimiz aralarında asallıktan dolayı ortak bölenleri bir, ortak katları sayıların çarpımına eşittir kuralını yazıyoruz. Bu sayıların ortak katları yirmi. Yani bu sefer çarpımları yirmi. A çarpı B eşittir yirmi. İlk dersimizde yaptığımız çarpımları yirmi olan sayıları bulacağız buradan. Bu sayılarımız bir ile yirmidir, iki ile ondur, dört ile beştir. yirminin başka çarpanı yoktur. Aralarında asallık dediği için bir sayısı bütün sayılarla aralarında asaldı. Dolayısıyla A ile B'nin toplamı bir artı yirmiden yirmi bir olabilir. iki ve on sayısı aralarında asal değildir. Çift sayılar daima ikiye bölünebileceği için iki ve on sayısı aralarında asal değildir. Bunları alamıyorum. dört ve beş sayıları ardışık sayılardır ve ardışık sayılar aralarında asaldır kuralımız vardı. Bunu aldığımız zaman dört ile beş buluyorum. Toplamı da dokuzdur. Bu iki sayının toplamı en az kaçtır demiş. Bu sayıların alabileceği iki tane toplam değeri vardır. Birisi yirmi birdir, birisi dokuzdur. En az olanı sorduğu için cevabımız dokuz olarak karşımıza çıkacak. Evet sevgili öğrenciler, bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.